Hasar tutabilecek şampiyon olmadığı için o hasar, az hasar çok eee, çok sıkıntı yaratmayacak.
O yüzden çok doğru bir draft geldi şu anda. Koridoru kaybetsek de önemli değil. Gerekirse kaybetmeyi göze alalım dediler. Ölmeyeceğiz dediler. Braum'a gittiler. Karma şu anda çok büyük ihtimalle Orianna'nın karşısına gidecek.
Evet, Fafa Bulus Karma'yı zaten çok seviyor.
Evet, orta koridora. Üst koridora gitti.
Ben bunun çok ideal tercih olduğunu düşünmüyorum. Bu arada Lulu Karma koridorunda hiçbir şey olmuyor. Üst koridoru açıp izlememize hiçbir gerek yok. Ya hiç gereği yok. Hiçbir şey olmayacak orada.
Valla şu ana kadar oyunda olan tek şey Farfetch'in herhalde e, Holy Phoenix'in çok daha dikkatli olması lazım. Yalnız burası
Şimdi Tayfun çok iyi bir yerde bekliyor. Oğuzkan'dan sıçra geldi. Oğuzkan içeri girdi. Yalnız şok dalgası biraz geç geldi burada ve ilk kan Tayfun'a gidiyor. Işından da kullanıldı. Birebir değişim serinden. Son anda bir sıçra. Fabulous'tan deneme sıçra ile beraber. İçindeki alev yeterli olmadı. İsabet dalgası geliyor.
dalgası.
Ama hamle fırsatı vermeden Tayfun'a ittirdi onu.
Oy.
Şimdi skorda orada Star Screen Kaprisi kullandı. Ulti kaçtı ama yavaşlatmak için yeterli.
Oy.
Oğuzkan da atılıyor burada.
Kaç kitle kontrol geldi ya. Şeyi yememesine rağmen, Leon ultisini yememesine rağmen çıkma ihtimali yoktu oradan. Yani Tayfun döver orada.
Tayfun Holy Phoenix'i yakaladı burada. Holy Phoenix'in üzerine gitmeye devam ediyor. Holy Phoenix'ten güzel bir roket atlayışı zamanlaması. Son bir deneme. Orada yeteri kadar uzaklaşmıştı ama isabet dalgası yine devrede.
Oho!
Ruvelius. Tam kaçtım dedi Holy Phoenix. Ruvelius skor alıyor.
Holy Phoenix skorunu çıkardılar. Ama savaşta onu nasıl engelleyecekler? Bu arada hızlandırıldı Oğuzkan.
Üst koridorda bir baskın daha. Fab Fabulous sıçrayı kullandı ama yakalandı orada. Havaya savrulacak şimdi, canını yenileyecek biraz Fab. Mantrasını bağıyla birlikte kullandığı için ama buradan kaçması mümkün olmayacak.
Evet.
Fakat şimdi savaş isteyen taraf D P olabilir burada. Farfetch yine öne atılacak. Sıçrayı kullandı. İki kişilik Orianna ultisi.
Oo.
Tayfun'un sıçrası yok. Onun üzerine odaklanıyor. Ufuk kılıcı geldi. Tayfun'un üzerine güzel bitkinlik. Holy Phoenix'in üzerinde de bitkinlik var. Ruvelius isabet dalgası kullanmıştı orada. Şimdi Star Screen yaklaşıyor buraya. Farfetch P B D'ye odaklandı ama Tayfun da geliyor.
Tayfun da geldi.
Holy Phoenix'in patlayıcı yükü orada bekleme süresindeydi.
Herkes geldi.
Tayfun için bir hareketlenme görüyoruz burada. Senin kendi üzerine kullanacak ultisini yakalamayı başardı ama oyundaki ikinci vade alameti.
Önemli değil. Sadece ikinci ejderi bu Wildcats'in. Kaybedilmiş hiçbir şey yok. Kovalamak için Karma'nın hızına güvenerek.
Yalnız Farfetch sıçra ile birlikte bu oyun.
Oo, Farfetch.
Fabulous'u yakaladılar orada ve Fab yok oldu.
Fabulous yok. Buharlaştı. Buharlaştı.
Yani o görüş küresi tetiği çekmesi için hiç tereddüt etmemesini sağladı Farfetch'in. Skor, Ejder. Holy Phoenix rahatlıkla temizledi minyonları şimdilik. Burada bir hamle görüyoruz. P B D yakalandı. Kronometreyi kullanıyor.
Oo, müthiş ulti.
Güzel bir Leon ultisi.
Müthiş ulti.
Üzerine şok dalgası.
Ho ho.
İki skor. Hatta daha da fazlasını istiyorlar. P B D düştü. Katliama doğru ilerliyor. Holy Phoenix zıplamaya devam ediyor. Sırada Ruvelius var. Ruvelius da düşecek burada. Ve tek bir hamle, kayıpsız katliam. Evet, oranın riskli olduğunu düşündü o ikili.
Evet.
Kuşatmaya da bir şey yapamıyor. Belki bari dürtsün biraz ama dürtemiyorlar da şu anda.
Tayfun'dan bir deneme. üç kişilik ulti.
Çok güzel.
Holy Phoenix çıktı oradan. Star Screen çok fazla sıralı. Tayfun'dan kronometre geliyoruz. Arka tarafa giden bir Oğuz Kağan var.
Altın fark çok büyük.
İki skor birden Holy Phoenix'te. Holy Phoenix'ten öne bir atılım. Oğuz Kağan'dan bir sıçra. O da şimdi Ruvelius'u yakaladı. Ruvelius sıçramak zorunda kalıyor. İki kişilik bir şok patlaması geldi ama şok dalgası. Köfte çıksa da oradan Fab Fables uzaklaşamıyor ve yirmi yedi dakikada bir anda fişi çekti Wildcats.
Tayfun harika bir hamle yaptı sonunda ama yani istediği her şeyi yaptı. Fakat altın farkı o kadar büyük ki şu anda bu altın farkıyla doğru hamleyi yapsanız bile yeterli olmuyor.